Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adama Sığıl dizisinin kamera arkasından Abdi ve Ayça Ayşun Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Diziye her şey kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Adama Sığıl dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız. Kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.